Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kahvaltılık bir tarifim var. Buyurun geçelim. Şöyle iki tane orta boy patatesimiz var. Onları küçük küçük doğrayacağız. Evet arkadaşlar, patatesimizi şöyle sahanımıza koydum, ocağa koydum. Şimdi üzerine bir fincan şöyle sıvı yağ ekliyorum ve altını yakıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimiz şöyle kızarmaya başladı. Üzerine bir fincan su ilave ediyorum. Yumuşacık pişmesi için. Evet arkadaşlar, patateslerimiz şöyle çok güzel kızarmaya başladılar. Üzerlerine hemen bir çimdik tuz ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi üç tane yumurta çırptım. Şöyle üzerine döküyorum yumurtalarımızı. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımızı üzerine şöyle kaşarımızı ekliyoruz. Kaşarımız var. İsterseniz kaşar kullanmayabilirsiniz. İçini renklendirmek için sucuk, kapya biber de kullanabilirsiniz. Yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ben elimdeki malzemelerle yaptım. Gayet her şekilde çok güzel oluyor. Şimdi yeniden kapağımızı kapatalım. Böyle üzerine kırmızı biber, pul biber ilave ediyorum. Ve altını kapattım arkadaşlar. Şöyle üzerine de maydanoz ekleyelim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar çok güzel, çok lezzetli. Hemen çatalla deneyelim. Şöyle göstermek istiyorum. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.